E, konuşma yoktu bir kere.
Hı hı.
Yani seslenildiğinde bakmıyordu hiçbir şekilde ismine. Yani insanlarla pek işi yoktu Batuhan'ın.
Tuvalet eğitimi var mıydı?
Hiç yoktu. Ve tükürük olayımız en büyük şey. Ve onu hani benim yapmam, başkasının yapması çok zor bir şey. Sündürüyordu, her yere damlatıyordu. Her yerde bunu yapabiliyordu.
Hı hı.
En büyük şey.
İşaret parmağını kullanıyor muydu?
Kullanmıyordu. Tam olarak kullanmıyordu.
Hı. Kendi etrafında dönme varmış.
Vardı. Ara ara hani her zaman dönen şeylere bakar.
Hı hı. Evet.
Çırpınma, kanat çırpma hareketleri.
Şimdi ne durumdayız?
Şimdi konuşuyoruz.
Hı.
Soru soruyoruz artık. Yani tuvaleti hallettik. Hani zor olsa da.
Hı hı. Okuyor.
Evet, okuyor. En büyük şeyimiz o zaten. Yani ben üstün zekalı, zekalı olduğunu zaten düşünüyorum.
Hı hı.
Çok farklı.
Açıldıktan sonra o ortaya çıktı değil mi?
Evet.
Hı. Ne hissediyorsun?
Ya mutluyuz. Yani hissedilen şey o. Ya bir evlat kazandık ha, yani.
İlk bu problemli olduğunu hani şey yaptığında ne söylendi?
Etrafta.
Doktorlar, etraf.
Ya sadece tedavisi yok. Hani bunun şeyi e, özel eğitim, iyi davranın. Söylenen bu. Te- tedavisi yok. Hani tıbben bir şey yok. Hani ameliyatlık bir şey yok. Sadece özel eğitim. Özel eğitimle gittik geldik. Kapıları dahi açmıyordu.
Peki mesela ne düşünüyorsun? Ya onları dinleseydin o zaman. Hani tedavisi yok. Ben
Yani dinleseydim bu bir kere ben giderdim herhalde. Yani hani yaşayamazdım sanırım.
O günlerde bugünlere gelebileceğinizi düşündünüz mü?
Düşünmedim. İlk başladığımda tabii ilk gün çok bir e, karamsarlığa düştüm. Hani ben bunu yapabilir miyim? Hatta buradan gitmek istemedim, ağladım. Hatırlarsınız belki. Siz de bana dediniz ki bu işin sırrı evcilik oyunu.
Yani Bornova'dayken yani on beş gün işte neyse kaldım. Hani eve gitmek istemedim. Hani daha bir şeyler öğreneyim. Daha hani, e, oğluma yardım edeyim diye. Belki ah, bazı aileler hani buradan kaçayım bir an evvel gideyim, evime döneyim diye istedi ama ben hiçbir zaman onu istemedim. Daha çok bir şeyler öğreneyim.
Hı hı.
Çünkü hiçbir bilgi verilmedi. Batuhan'ı öğrendik. iki yaş üç aylıktı. Ne doktorlar, ne özel eğitim diye gittiğimiz kurum.
Hı hı.
Hiçbir şunu yapın, şu, şunu şunu evde uygulayın. Ee, bu otizm nedir? Hiçbir bilgimiz yok. Etrafımızda böyle bir insan yok.
Peki şimdi başardığınıza inanıyor musunuz?
Ben inanıyorum. Artık soru soruyor. Yani son, e, o verdiğiniz listede son aşama soru sorma kalmıştı demiştiniz ve artık soru soruyor.
Hı hı.
Nereye gidiyoruz diyor. Sen, e, seni istiyorum diyor akşam mesela. O kadar kötü oldum ki akşam.
Sevgisini belli ediyor.
Hani dün beni göremedi. Bireysel gün olduğu için. Yani şok oldum.
Ne dersin annelere?
Tavsiyem, e, evlatlarını iyi gözlemlesinler. Etrafa bakmasınlar. Hani erkek çocuğu geç konuşur. Ya kız için de fark etmez.
Hı hı.
Kızlar daha erken her, e, şekilde hani, e, daha çabuk ilerliyorlar. Yürümeleri, hani emeklemeleri, neyse konuşmaları. Zihniyet erkek çocuğu geç konuşur. İki yaşından sonra buna kanmasınlar bir kere. E, bol bol oyun oynasınlar.
Otizm iyileşmez diyenlere?
Kesinlikle.
İyileşir miymiş?
İyileşir. En büyük örneği Batuhan.
Ne yazıyor kameranın üstünde?
Oldukları zaman
Panasonic.
Evet, Panasonic. Hadi bir şarkı söyleyelim. Şaplat, şaplat, şaplat. Şık, sen söyle.
İşte.
Şıklat, şıklat.
İşte.
Söyle.
Döndü döndü döndü. Sara sara sara. Şimdi o çocuk sonra çiçek.
Evet, aferin.
Meşe Gürgen Palamut'u söyler misin?
Bizler günde bulut. Altı yaprak üstü bulut. Gezer
Orman.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel, ne güzel.
O ona e, bakmaya konsantre oluyor.
Yapraklar söyledi, Cananım, çizgi film yok. Aşağı çiçekle, onlar ne güzel, ne güzel.
Nasrettin Hoca'yı söyle.
Pembe pembe yanak mı? Pamuk şeker sakalı, işte Nasrettin Hoca, giyer diller, İstanbul diller, da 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 güzel dizi. Da da.
O
Göster bakayım.
Fetlay nerede?
O da.
Orada.
Hmm, ne yapıyoruz biz?
Hmm. Deniz Hanım nerede? Nerede Deniz Hanım'ı gösterir misin? Peki bu seni filme alan şey nedir? Biliyor musun bu aletin adını nedir?
Bu aletin adı ne? Bu aletin adı ne?
Kamiya.
Evet.
Kamera, evet.
Kamiya.
Burada için
İki. Olan.
onlar
Çünkü.
çünkü ee, sayı yazacağım.
Çünkü.
Sen onun ne olduğunu bana söyle, tamam mı Batuhan? Kaç yazıyor?
İki yüz on üç.
Evet, aferin.
Buldum.
Süpersin.
A. A. Ne.
Evet.
Ba. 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 T. Han.
Evet. Baba yaz. Gel. Dur, olmadı olmadı düzgün.
Ba.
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 Olmadı düzgün.
İleri Otizm ve Engelliler Araştırma Derneği, her yıl otizmle ilgili bilinirliğin arttırılarak erken teşhis ve tedavinin yaygınlaştırılmasının otizmin izlerinin silinmesinde ne
Ba. Ba.